Korkma. Sönmez bu şafaklar düzen al sancak. Sönmeden yurdun üstü tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilay. Kahraman hırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal Ben ezelden beri de yaşadım, hür yaşarım Hangi bana zincir şaşarım Kükremiş sel gibiyim, bendim çiğner aşarım Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar Benim iman da o göğsüm gibi serhaddim var ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı kim bilir belki yarın belki yarın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensizle tanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Yazıktır atanı, verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da bir dağ etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedinin göğsüne namahrem Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secdeler varsa taşım, her celihandan ilahi boşalır kanlı yaşım. Fışkırır ruhü mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer. Belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok. ırkıma yok izmi hilal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklali.